Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Fenerbahçe'yi konuşacağız. Fenerbahçe'deki gelişmeleri konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Bütün Fenerbahçelilere de selamlar, sevgiler.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de güzel ve keyifli bir yayın diliyorum. İzleyicilerimize tekrardan hoş geldiniz demiş olalım.
Evet.
Yani istersen dünkü maçta bir giriş yapalım istiyorum ben.
Olur.
Fenerbahçe bir deplasmandan, Kasımpaşa deplasmanından 3 puan aldı. 2-0'lık bir skorla geçti. Yani rakibini rahat geçti diyebilirim açık söylemek gerekirse. Mourinho'nun da maçtan sonraki yaptığı açıklamalarda tamamen konsantrasyonu Galatasaray maçına doğru artık odakladığını hani görebildik, hissedebildik. Maçla bir başlayalım. Sonrasında hem Galatasaray'a geçelim, yani Galatasaray maçına geçelim birazcık. Hem de genel anlamda Fenerbahçe'nin oyununu konuşalım istiyorum.
Tamam. Tabii ki yani geçen yılki İsmail Kartal'ın rakiplerini adeta paramparça eden bir hücum hattı vardı. Anadolu takımlarının özellikle ve pozisyon vermeyen bir Fenerbahçe vardı.
Evet.
Kurulu bir düzen, bir oyun ezberi vardı. Fakat 99 puan, 99 gole rağmen şampiyon olamayan bir Fenerbahçe olunca yönetim de dünyanın en büyük hocalarından biri Mourinho'yu getirdi. Fakat Mourinho'nun son dönemlerine bakarsanız böyle kontrollü oyun, savunmayı önde tutan, yani birinci plana skoru aldıktan sonra savunmayı kafasında yerleştiren, böyle bir mantaliteyle hareket eden bir Fenerbahçe, Mourinho vardı. Fenerbahçe'de de bunu yapmaya başladı. Zaten gelmeden önce de hani Fenerbahçe'yle anlaştığında da belki geçen yılki kadar yani o 99 puanı toplayamayacağız ama şampiyon olacağız demişti. Daha garantici bir oyun var. Skoru alıyor, sonra topu rakibe bırakıyor. Rakibin topla oynamasına izin veriyor. Pozisyon rakip karşısında hani gerekirse ben Fenerbahçe'yim, Fenerbahçe savunma yapmaz, hücum yapar mantığında çöpe atıyor. O kibir de yok. Aslında kibir değil, bir slogandır o. Ama daha mütevazi olmayı da biliyor. Anadolu takımı, işte dört büyükler, hani derbi maçlarındaki futbolla işte sıklet olarak Fenerbahçe'nin altında olan takımlara karşı da aynı ciddiyetle, aynı mantaliteyle oynuyor. Doğru mu? Bence çok doğru değil ama bu garanti futbol Fenerbahçe'yi şampiyonluğa götürebilir. Yavaş yavaş biz hani Mourinho'nun bu oyununa alışmamız lazım. Mourinho bence oyununu oturttu. Bu şekilde oynatacak artık takımı. Yani çok riske sokmayacak. Hani 5-0'a giderek oyunu riske edebilirim düşüncesinde. 2 aldım, tamam. Ben bu maçı kurtarırım. Hani Göztepe maçı bir yol kazasıydı belki orada skorun öndeyken beraberliğe gelmesi. Kasımpaşa maçında da aynısı olabilir miydi? Kasımpaşa bir gol atsaydı ilk yarının sonlarında ikinci yarı falan başka şey olabilirdi. Ama 30. dakikadan sonra Kasımpaşa'nın oynamasına izin veren, ikinci yarıda tamamen birinci bölgeye çekilip Kasımpaşa'nın oyununu bozmaya çalışan, gol yememeye çalışan, kontrataklarla pozisyon bulmaya çalışan Fenerbahçe vardı. Bu çok doğru değildi. Fenerbahçe böyle oynamamalı. Ama dediğim gibi Mourinho'yu burada tartışacak durumda değiliz. O kadar futbol bilgisine de sahipti. En azından ben kendimi hani onu tartışmayı doğru bulmuyorum. Çünkü 26 kupa kazanmış, bu kadar büyük kupa kazanmış, şampiyonluklar kazanmış. Futbol dünyasının en büyük teknik direktörlerinden biriyken Mourinho'yu anlayabiliyorum ama Mourinho'nun maç sonrasında söylediklerini çok anlayamadım. Çünkü şunu söyledi. İkinci yarı takımı beğenmedim. Skor güzel, oyunu ilk yarıda iyi kontrol ettik. İlk yarıdaki hırsı ikinci yarıda gösteremedik. Çok hata yaptık. Sanki oyuncular 3 puanı alıp eve gitmek istiyor gibiydi. Ancak milli arada oyuncular rutinini kaybedebilir. O yüzden 3 puan almak önemli bizim için. Çok fazla top kaybı yaptık. İkinci yarıyı beğenmiyor. Çok fazla top kaybı yaptık. Topu tutamadık. İkinci yarıdaki tek pozisyonumuz kornerden Çağlar ile geldi. Bir hırs problemimiz vardı ve ben daha farklı şekilde olmasını tercih ederdim. Ama kazanmayı bildik diyor. Burada da hani ikinci yarıdaki oyundan aslında Mourinho memnun değil. Onu da ifade ediyor ama milli maç dönüşlerinde hani böyle sancıların olabileceğini söylüyor. Ama sonuçta ligde 32 maçtır kazanan, büyük bir rekor kıran Fenerbahçe var. Sadece 32 maçlık serüvende 7 beraberliği var, yenilgisi yok. Benim asıl burada dikkatimi çeken şu oldu. Hani 20 milyon euro verilen, belki daha da fazladır bonusları, onu bunu bilmiyoruz tabii. İmaj hakkı falan bir sürü şeyler oluyor oyuncuların transferlerinde artık. En-Nesyri'nin performansı, En-Nesyri'nin kilolu hali, bir pozisyonda topa vuracakken dengesini kaybetmesi, hani oyunun onun hazır olmadığını gösteriyor. Mourinho'yu dünkü maça kadar hani En-Nesyri niye oynamıyor, niye 38 yaşındaki Dzeko oynuyor diye eleştirenler olmuştu. Bence Mourinho da hani rahat kazanabileceğim maç olduğu için En-Nesyri ile maça başlaması ve herkese En-Nesyri işte bu, daha hazır değili göstermiş oldu. Yani Dzeko girdikten sonra En-Nesyri'nin yaptıklarından daha fazlasını yaptı. Mesela şöyle En-Nesyri 63 dakikada 22 kez topla buluşabilmiş. Dzeko 27 dakikada 22 kez topla buluşmuş. Yani Dzeko'nun daha hareketli, daha coşkulu futbol oynadığını da gösteriyor. İlk 4 haftada zaten 4 gol bir asist yapmıştı Dzeko.
Bundan sonra da derbide de ben Dzeko'nun ilk 11 başlayacağını düşünüyorum. Çünkü En Nesyri hiç hazır değil, hiç beğenmedim. Yani ne hücumda üretken değil, pozisyona girme konusunda, pozisyon alma konusunda konsantrasyon eksikliği var. Yani bir yabancı gibi duruyor sahada. Fenerbahçe formasını çok fazla sahiplenmemiş, o aidiyeti hissetmemiş bir görüntüdeydi. Nasıl toparlanır? Nasıl Fenerbahçe'de En Nesyri bundan sonra oynar? Tabii ki En Nesyri'nin çok daha fazla çalışması lazım. Bu haliyle oynayamaz Fenerbahçe'de. Ancak hamle oyuncusu olur.
Evet.
Diğer taraftan da Fenerbahçe yenilmezlik serisini söyledim. Saint-Maximin'in performansını ben beğendim. Hani penaltı yaptırdı.
Çok klas bir gol attı.
Sonuçta güzel de bir gol attı. Şimdi Okan Hoca da düşünüyordur Saint-Maximin'i kiminle durduracağım, ne yapacağım diye. Jelert henüz hazır değil. İşte ne bileyim her mevkide oynayan Kaan Ayhan orada mı oynayacak?
Kaan Ayhan.
Diğer taraftan sağ bekte Rizespor maçında forma giydi. Saint-Maximin için Barış Alper Yılmaz hamlesi yapar mı Okan Buruk? Hani orada Saint-Maximin gerçekten ritim yakaladığında çok kıvrak bir oyuncu. Yavaş yavaş da kendini bulmaya başladı. Okan Hoca o konuda mutlaka ona önlem alacaktır. Bu arada biliyorsun hani Fenerbahçe için hala Medina niye olmadı? Ocak ayında olur mu? Boca Juniors cephesinden farklı farklı şeyler geliyor. Ama orada da Arjantin'de de hani ligin tamamlanması Ocak ayı süreci. Ondan sonra onaylanmış bir şu anda Fenerbahçe'nin açıkladığı bir Medina transferi yok. Açıkçası Boca Juniors cephesi evet Fenerbahçe ile görüştük ama henüz anlaşmadık diyebiliyor. Orada da bir sıkıntı var. Ama yaz döneminde mesela Renato Sanches ismi vardı Fenerbahçe adına.
Evet.
Mourinho istememişti. Hatta Paris Saint-Germain bedelsiz bir şekilde bedava Fenerbahçe'ye kiralayacaktı oyuncuyu. Mourinho Roma'ya götürdüğü sırada hani Roma'ya götürmüş, orada sakatlanmıştı. Ve onunla ilgili olarak da her zaman sakatlanma riski altında. Onu anlamak zor demişti. Sonra oyuncu işte baktığında yanılmıyorsam Benfica'ya kiralandı. Benfica'ya verildi. Benfica'da da şu anda sakatmış. Yani Mourinho'nun ne kadar haklı olduğunu da gösteriyor. Renato Sanches transferini veto etmesi. O zaman da hani Fenerbahçe taraftarı istemişti Renato Sanches'i niye almıyoruz diye.
Benfica'da 5 maçta sadece 2 maçta oynamış. 64 dakika oynamış o da. Sonra sakatlanmış. Ne zaman sahalara döneceği de belli değilmiş. Onu söyleyelim.
Yani kariyerinde ciddi sakatlıklar olan bir oyuncu abi zaten.
Evet. Evet.
Hani kariyerindeki o atlamayı da bir türlü yapamadı. Yani bir üst basamağa da geçemedi zaten bu sakatlıklardan dolayı oyuncu.
Tabii. Zaten onu söylüyor. Her an Mourinho da her an sakatlanabilecek bir oyuncu diyor.
Evet.
Benfica'da da sakatlanmış zaten. Ben Sofyan Amrabat'ı beğendim. Mesela Sofyan Amrabat'ın hep bir stili var.
Evet.
Garanti bir oyunu vardır. Onu oynatıyorsunuz.
Sert bir oyuncu.
Hani bir dalga kıran gibi, tatlı sert futbol olan, bir duruş olan oyuncu. Hemen kendini belli etti zaten. Kostić konusu tabii ki burada konuşulabilir. Ben hani direkt ilk 11'de şu an için oynatabileceğini düşünmüyorum. Oosterwolde zaman zaman hata yaptı dün. Onun kanadından çok pozisyon verdi Fenerbahçe. Kasımpaşa oradan iyi geldi. Tabii ki Fenerbahçe'nin şansı Kasımpaşa karşısında Kasımpaşa'nın üretken bir futbolu yok. Çok zayıf bir takım. Kaliteli yabancıları yok. O kadar çok pozisyona girip oradan gol çıkaramamalarının temel sebeplerinden biri de buydu. Aynı şekilde Galatasaray'ın farklı kazandığı maçta Çaykur Rizespor'un futbol olarak çok silik futbol oynaması, çok kötü bir takım olmasını söyleyebiliriz. Yani geçen yıldan farklı bir lig olacak derken yine büyük takımlar Anadolu takımlarıyla oynadıkları maçları çok rahat kazanıp yine rekor puanlara doğru gidebilecek bir durum görebiliyorum şu an için. En azından şu an için bunu söyleyebilirim. Ama Fenerbahçe'de sonuçta Mourinho bir şekilde skor almayı bilecek. Ama derbide bu oyun Fenerbahçe'ye yetmez. Onu açık söyleyeyim. Yani Galatasaray daha yürekli oynuyor. Daha şampiyon bir takım gibi oynuyor. Daha çok pozisyona giriyor. Daha çok toplu oynamayı seviyor. Hücum yapmayı seviyor.
Bir Osimhen etkisi de var abi.
Var ama ondan önce de hani bu kadar tartışılan Galatasaray'da maçlarını bir şekilde kazanıyordu.
Evet.
Yani dün 2-0 tamam, skor güzel ama oynanan oyun bu kadar hani taraftar şu anda Mourinho olduğu için çok sesini çıkarmıyor. Eğer sezon başlangıcı bu kötü futbol alınan sonuçlara, iyi sonuçlara rağmen bu kötü futbol, o İsmail Kartal olsaydı bu kötü futbolun arkasında istifa sesleri yükselirdi. Şimdi Mourinho olduğu için haklı olarak Fenerbahçe taraftarı sessiz. Takım kazanıyor diyor.
Bir bildiği vardır.
Tabii bildiği vardır. Gerçekten bildiği vardır. Yoksa <laughs> yani bildiği olması ama sonuçta bildiği vardır diyoruz. Bir taraftan da çelişiyoruz ya da kendisi de çelişiyor. Çünkü Kasımpaşa maçında ikinci yarıdaki futbolu hiç beğenmemiş.
Evet.
O zaman demek ki o da bir standart yakalayamadığından dem vuruyor. Yani Derbi maçı, Galatasaray maçı hem Mourinho için hem de Fenerbahçe için bir test maçı olacak. En azından Mourinho'yu biz bir derbide takımı nasıl oynatacağını göreceğiz. Yani burası çok önemli. Yine böyle topu rakibe mi bırakacak, skor aldıktan sonra geriye mi yaslanacak, kontratak futboluna mı dönüşecek, kontrollü oyun mu? Hani bir yerde hani Abdullah Avcı'nın oyununa benzer bir oyun izliyoruz. Sanki Abdullah Avcı'nın takımı gibi. Bu futbolu da, bu oyunu da bizim Türk futbol severler hiç beğenmiyor. Trabzon'da gördük.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe de bir süre sonra bu oyundan sıkılabilir.
Aykut Kocaman'da da benzer bir durum vardı abi.
Tabii bir de ama şimdi o dönemki kadrolardan çok daha şaşalı kadrosu var Fenerbahçe'nin.
Evet.
Yani bu kadro iki tane şampiyonluğu oynayacak takım çıkarabilir.
Kesinlikle.
O yüzden bazen Mourinho ne kadar takımı tutmak istese de, kontrol oynatmak istese de takım Mourinho'nun oyununun dışına çıkıp o hücumu yapabilecek duruma da gelebilir. Hep birlikte göreceğiz. Ama Şenol Güneş'in de gelmesiyle ligde şu anda dört değerli teknik adam var. Hani Van Bronckhorst çok formda, takımı çok iyi.
Evet.
Trabzonspor karşısında gördük. Evet, üretemediler, gol atamadılar ama karşısında da kurt bir hoca vardı. Kurt bir teknik direktör Şenol Güneş. Son iki yılın şampiyonu Okan Buruk. Diğerden dünyanın en büyük hocalarından Mourinho. Yani bu dörtlü takım, yani iyi teknik direktör olan dört takımdan daha çok teknik direktör oyunu çıkıyor gibi duruyor. Yani bazen hani teknik direktörün oyuna katkısı sınırlıdır. %10, %15 derler ama burada teknik direktör takımı, teknik direktörün oyununa katkısının fazla olduğunu düşünebiliriz. Bunu da ilerleyen haftalarda hep birlikte göreceğiz. Bir de şunu söyleyelim.
Evet, yani
Ben Fenerbahçe'nin Ocak ayında Medina transferini bir şekilde yapacağını düşünüyorum. Mourinho çok üzerinde durduğu için, çünkü Medina için yatırım transferi gözüyle yapmak istiyorlar. Alalım, 1-2 yıl sonra çok daha büyük paralara satarız. Zaten Boca Juniors'ta Riquelme'de elimizdeki en değerli oyuncu. Lig bitmeden vermeyiz dedi. Orada hala gel git yaşıyorlar. Yani 15 milyon dolar kabul etsek mi, 20 milyon dolara mı çıksak? Sanki Ocak ayında biraz daha fiyat artırabilecekler gibi. Yani tam anlaşma yok gibi bir durum ortada. Çünkü yoksa Fenerbahçe Ryan Kent'te olduğu gibi bu anlaşmayı söyleyebilirdi. Biliyorsun sezon devam ederken Ryan Kent'i alıp sezon sonu açıklamışlardı ama orada bir protokol yapılmıştı. Şimdi Medina transferinde bir protokol eksikliği var sanki. Çünkü Boca Juniors cephesinden gelen ya da Boca Juniors'u takip eden gazetecilerin açıklamalarına baktığımızda tam bir anlaşmanın olmadığı ifade ediliyor.
Evet, yani bu noktada tabii yine devre arasında yani transfer konusunda ciddi gelişmeler de yaşanacaktır. Hafta sonu oynanacak derbi de abi senin de söylediğin gibi hem Fenerbahçe için hem Mourinho için hem de Galatasaray tarafı için önemli bir viraj niteliği taşıyor. Biz yine derbi maçı yaklaştıkça derbiyle alakalı da burada yayınlarımızı yapmaya devam edeceğiz.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum abi ben değerli yorumların için.
Yani
Eklemek istediklerini alabilirim.
tabii son söz olarak şunu söyleyeyim. En Nesyri Dzeko'nun çok gerisinde. O yüzden hani bu kadar formda Dzeko dururken En Nesyri'yi oynatmak da bence şu an için akıl tutulması diye düşünüyorum. Zaten Mourinho da doğru olanı yapıyor ama En Nesyri'yi de göstermek için herkese çok eleştiri almaya başlamıştı.
Evet.
Görmüş oldu Fenerbahçeliler de. O yüzden doğru karar derbide yine Dzeko olacak diye düşünüyorum.
Evet, derbide Dzeko'yu bekliyorsun abi. Tabii En Nesyri de önemli bir yatırım. Yani muhtemelen Mourinho onu da kazanmaya çalışacaktır.
Tabii. Ama hazır değil.
Evet.
Kilosu da vardı hatta çıkarken dikkat et.
Evet.
Oyundan çıkarken burada Reha Hoca ile Reha Kapsal'la izlerken kilolu olduğunu fark ettik.
Evet abi.
Biraz kilosu var.
Yani muhtemelen o da yine form tutacaktır ki tutmak da zorunda zaten Fenerbahçe'de oynamak için.
Tabii. Mecbur.
Diyelim. Çok teşekkür ediyorum abi tekrardan değerli aktardığın bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilere teşekkür ediyoruz. Onlar da her zaman olduğu gibi yayını takip ederek bize destek oldular. Yayın bittikten sonra yine yorumlar kısmına kendi düşüncelerini yazabilirler. Onları biz sonraki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Transfer Plus'ta yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.